B misin demiyor ya, C misin demiyor arkadaşlar ya. Biraz derli toplu oynamak istiyorum. Yani atraksiyonsuz, şöyle sakin sakin, defansif bir şekilde. İnanılmaz ama arkadaş piyonu görmedi boşluğunu. Saldıracağım hevesiyle piyonudaki boşluğu görmedi. Alacaktır muhtemelen, alalım. Evet. Evet, full saldırı moduna geçti arkadaş. Zaten istediği orayı açmak ama ben de onu istiyorum. Yani ben de saldıracağım. Kardeş sen saldırırsın da bizim elimiz armut mu topluyor? Hey! Bizim elimiz armut mu topluyor lan? Ha? Fillerimiz muhteşem duruyor maşallah. Chess player. O zaman biz de buradan saldıralım. Şuradaki defansı kuvvetlendirelim biraz. Arkadaşlar rakibimiz adeta hayvan adam gibi saldırıyor arkadaşlar. Rakibimiz hayvan adam gibi saldırıyor. Saldırsın. Canı sağ olsun. Acaba onun açmak istediği şu yataydan ben mi saldırsam? Hey! Yani mesela önce şunu alıp benim istediğimi yaptı. Boşluğa yerleşmek istiyorum şu an. Arkadaş kaleyi almayacak. Mantıklı olan o. Evet, almadı. Ben alacağım. Sonra muhteşem bir hamlem var. Hadi ya. Hadi Infinity ya. Ne oldu oğlum, o kadar çukur açtın oraya. Buradan şah çekmek istiyorum. Oğlum ya. Oğlum biri çektirir miyim lan ben sana şah? Şöyle korusak onu. Sadece 35 saniyesi kaldı. Şu an Infinity'nin beyni sıcacık arkadaşlar. Aynı bak, aynı şeye geri döndü. Oğlum o olmadı işte o sistem. Benim vezirimin artık bir operasyona girmesi lazım. Yani atı açmazı alalım şöyle. Arkadaşlar atı açmadan alınca Infinity kardeş bayağı bir düşündü. Kalemi devreye sokmak istiyorum. Vezirimi istiyor, inanılmaz. Böyle bir arsızlık olabilir mi ya? Ayıptır kardeş ya. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Bak ya, bak arsıza bak ya. Hala oynuyor. Allah Allah. Oğlum verir miyim lan şana? Şana veji çıkartayım mıyım lan ben? Hi? Infinity. Allah'ım yarabbim. Al sana vezir. Arkadaşlar bu maçtan çıkardığımız ders, arsız insanlara karşı siz en güçlü <clears throat> sinirden sesim kısıldı. Arsız insanlara karşı hak ettiği hamleyi yapın. Bakın Infinity Chess kardeşim. Götünde don yok. Elinde balta olan adama saldırmaya çalışıyorsun. Herkese güzel günler arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere diyorum ve sizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum.